Sultan Sencer yeğeni Mahmud'u yenip saltanatı ele geçirince Büyük Selçuklu tarihinde görülmemiş yetkileri kendisine verdi. Hatta kızıyla evlendirerek kendisini damadı da yaptı. Bundan sonra devletin merkezini İsfahan'dan Merv şehrine nakletti. Tarih videolarımızın devamı için YouTube Ertuğrul Sevim kanalına abone olun. Dilerseniz destek için siz de kanalımıza katılabilirsiniz. Sultan Sencer böylece Batı topraklarını güvence altına alırken kendisi de daha hareketli bir dönem geçiren Doğu meseleleriyle alakadar olacaktı. Sencer tahta geçtikten sonra Gazneli Devleti'ne bağlı Gurluların devlete isyan etmesiyle meşgul oldu. Sultan Sencer, Gaznelileri kendisine tabi hale getirdiği zaman doğal olarak Gurlular da Selçuklulara bağlandı. Sencer bu meseleyi bölgeye komutanlarını sevk ederek kısa sürede halletti. Gur hükümdarı İzzettin Hüseyin Selçuklu'ya itaatini bildirdi. Sultan Sencer'in tahta geçişinden 3 yıl sonra ileride yıldızının sönmesine sebep olacak Karahitayların Karahanlı sınırlarına tacizde bulunduğunu öğrendi. Kaşgar merkezli Doğu Karahanlı hükümdarı Ahmet Han, sınırlarını geçen Karahitayları bozguna uğrattı. Doğuda bu olaylar yaşanırken Mezopotamya bölgeleri ve Irak'ta bazı gelişmeler yaşandı. Abbasi halifeliği Selçuklulardan bağımsız bir devlet kurmak için harekete geçti. Irak Selçuklu yönetiminin başında bulunan Mahmud'un kardeşi Tuğrul, abisiyle ters düşünce Sultan Sencer'e sığındı. Sencer, Mahmud'un bölgede fazla güçlenmemesi için kendisine bir baskı siyaseti uyguladı ve Bağdat'a girip halifeye gözdağı vermesini emretti. Mahmud şimdilik Abbasi kalkışmasını bastırdıysa da halife ile yakınlaşma girişimleri Sultan Sencer'in kulağına gidince bizzat sefere çıktı.
Hamedan'a geldiğinde Mahmud huzura çıktı ve bir takım talimatlar aldıysa da Sencer bu dönemden sonra Mahmud'un kardeşi Mesud'u desteklemeye başladı. 1128 yılında Doğu Karahanlı hükümdarı Ahmet Han, Karahitayları bu tarihte bir kez daha yendiği Sultan Sencer'in halifeye yazdığı mektupta anlaşılmaktadır. Nitekim 2 yıl sonra 1130'da Batı Karahanlı tahtına Sultan Sencer tarafından geçirilen Arslan Han, son dönemlerde halk, asker ve ulema ile aralarında kopukluk oluşmaya başladı. Bu sırada Arslan Han'ın vücuduna felç indiği için olaylara tam olarak müdahale edemiyordu. Bu sebepten kendisine oğlu Nasr Han'ı naip tayin etti. Ancak bu da yetmedi. Resmen olaylar isyana dönüştü. Kesin olmamakla birlikte isyanda Nasr Han'ın öldürüldüğü rivayet edilir. İsyanın en büyük rol üstlenicisi ise askeri bir sınıf olan Karluklardı. Batı Karahanlı hükümdarı bu durum ile başa çıkamayacağını anlayınca hem oğlu Doğu Karahanlı hükümdarı Ahmet'e hem de Sultan Sencer'e yardıma gelmesi için ulaklar gönderdi. Sultan Sencer ordusu ile isyanları bastırmak üzere Maveraünnehir'e hareket ettiği sırada Ahmet Han daha önce davranıp isyanları sonlandırdı. Sencer yolda gelirken isyanın sonlanmasından dolayı geri dönmesi istendiyse de Sultan bu duruma öfkelendi. Ayrıca tarih kitapları Sencer'e bir suikast girişiminde bulunulduğunu da belirtmekteydi. Buna istinaden Sultan Sencer 1130 yılının ilkbaharında 6 aylık bir kuşatmadan sonra Semerkant'ı ele geçirdi. Arslan Han huzura çıkarıldı. Sencer tarafından azledildi ve Sencer'in eşi olan Terken Hatun'un yani kızının yanına gönderildi. Tahta ise Hasan Tigin çıkarıldı. Ancak Hasan Tigin kısa süre sonra ölünce yerine 2. İbrahim geçti. Sultan Sencer'in Horasan'a dönmesinden sonra yeniden Karahanlıların kuzeyinde olaylar baş gösterdi. Sultan II. İbrahim, Karahitay Gürhan'ı Yehlü Taşi'yi şehre davet etti. Karlukları itaat altına alamadığını, bu yüzden askeri destek sağlamasını istedi.
Balasagun'a gelen Yehlütaşi, Karluk isyanlarını bastırdığı gibi şehre de hakim olarak Karahitay Devleti'nin de varlığını burada ilan etti. Kısa süre içerisinde de Kaşgar ve Hoten bölgelerine akınlar tertip ederek Doğu Karahanlı topraklarını tamamen ele geçirdi. 1130 yılında yaşanan bu hadiselere Sencer her nedense şimdilik sessiz kaldı. Oysa daha önce halifeye gönderdiği mektupta Doğu Karahanlı hükümdarının Karahitayları mağlup ettiği günleri övgüyle anlatmıştı. 1131 yılında Irak Selçuklu yöneticisi Mahmud vefat etti. Mahmud'un ardından tahta geçmek adına oğlu ve kardeşleri mücadeleye başladılar. Halife melikleri Sultan Sencer'e karşı kışkırtmış, hatta Bağdat'ta hutbelerde Sencer'in adını kaldırtmıştı. Buna istinaden Sultan Sencer Hamedan'a bir sefer düzenledi. Mesud, Sencer'in karşısına çıkmaya cesaret edemediği gibi ordusuyla Gence'ye çekilirken Sultan bu birlikleri yakalamayı başardı. Irak Selçuklu tahtının başına Tuğrul'u geçirerek başkent Merv'e geri döndü. 1134 yılında Tuğrul'un da ölmesiyle Sultan'ın affettiği Gence Meliki Mesud, Irak Selçuklularının başına geçti. Halife bu dönemde kendisine bağlı bir ordu kurmaktan dahi çekinmedi ve Mesud'un üzerine yürüdü. 1135 yılında Mesud, halifenin ordusunu bozguna uğrattığı gibi kendisini de esir alınca Sultan Sencer'e haber gönderdi. Sultan Sencer Gazne seferine hazırlandığı için Bağdat'a bir elçilik heyeti göndereceğini açıkladığı sırada Halife Batıniler tarafından öldürüldü. Gazne hükümdarı Behram Şah'ın vergisini ödememesi ve halkına zulmetmesi üzerine Sultan Sencer, Eylül 1135'te Gazne şehrine sefere çıktı. Behram Şah buradan kaçarak kendisinden af dilediğinde sultan onu bağışladı ve yeniden devletin başına geçirdi. Sultanın Behram Şah'ı bağışlamasındaki en büyük sebep ağır bir kışın bastırması ve seferin uzamaması için olduğu söylenebilir.
1137 yılında Gürhan Yehlütaşi, Batı Karahanlı sınırında olan Fergane'ye saldırı gerçekleştirdi. 3 yıl önce Karahanlı tahtına geçen Mahmud Han, Hoçent yakınlarında Karahitay ordusunu karşıladı. Bozkır'ın bu savaşını kesin bir galibiyetle Yehlü Taşi kazanırken Mahmud Semerkant'a çekildi. Maveraünnehir halkı bu mağlubiyetten sonra başına gelecekleri beklemeye başladılar. Mahmud tabi olduğu Sencer'den derhal yardım istedi. Sultan Sencer haberi alır almaz savaş hazırlıklarına başladı. Nitekim ilginç bir şekilde Yehlütaşi zafer kazanmış olmasına rağmen hududu aşmadı. Sultan Sencer tarafından Harezm valiliğine getirilen Kutbettin Muhammed 1128 tarihinde ölünce yerine oğlu Atsız Bey tevcih edildi. Atsız Bey'in neredeyse tüm seferlerde Sultan Sencer'in ordusuna iştirak ettiği görülür. Ancak son Gazne seferinde devlet adamları arasında ikilik çıktığı bilinmektedir. Sultanın Harezm seferine çıkmasındaki en büyük sebep Atsız'ın Mangışlak bölgelerine düzenlediği seferler neticesinde ele geçirdiği topraklarda ve yönettiği alanlarda sultana danışmadan yöneticiler atamasıydı. Sultan Sencer Atsız'ın bağımsızlık ilan etmesini önlemek adına Eylül 1138'de sefere çıktı. 16 Kasım 1138'de gerçekleşen savaşta Harezm ordusu ağır bir yenilgi aldı. Esir olarak ele geçirilen Atsız'ın oğlu da idam edildi. Harezm yönetimine Muhammed Tapar'ın oğlu Gıyasettin Süleyman Şah atandıysa da Atsız bir yıl sonra tekrar Harezm'i ele geçirdi. Buradan hareketle Buhara'yı da kendi yönetimine aldı. Ancak kayıtlarda sebebi tam olarak bilinmeyen bir nedenden dolayı Atsız Bey, Sultan Sencer'den af dileyerek yeniden onun hükmü altına girdi. Sultan Sencer 1141 yılında 6 aylık bir hazırlıktan sonra Maveraünnehir'e doğru hareket etti. Sultan Semerkant'a geldikten sonra Karahanlı hükümdarı Karlukların yaptıkları hakkında şikayetlerde bulundu. Sencer ordusunu Karluklar üzerine doğru hareket ettirdi. Karluklar Sencer'den af diledilerse de Karahitay Gürhan'ına da yardım çağrısında bulundular. Ayrıca Karluklar Yehlü Taşi'yi de Sencer'e karşı kışkırttılar.
Gürhan, Karlukların bağışlanmasını talep ettiyse de Sencer, Selçuklu'nun iç meselelerine Karahitayların karışmamasını istedi. Ayrıca Yehlü Taşi'yi İslam'a davet ettiği gibi kabul etmezse ordusu ile Karahitayların üzerine de gideceğini ekledi. Selçuklu ordusunun mevcudu 100.000 kişi kadarken Karahitay ordusunun da hemen hemen eşit sayıda olduğunu kaynaklar belirtmiştir. Yehlütaşi, Sencer'den önce hareket ederek Katvan'a gelmiş ve bölgeye hakim bir tepeye ordugahını kurarak stratejik üstünlük sağlamıştı. 9 Eylül 1141 günü orduların dizilişleri aynıydı. Sağ sol kanatlar ve merkez birlikler. Selçukluların merkezinde Sultan Sencer bulunurken sağ kanatta Atabey Emir Kamaç, sol kanatta ise Ebu'l Fazl Nasr bulunuyordu. Ayrıca Selçuklu ordusunda filler de vardı. Savaşın başlamasından bir süre sonra Selçukluların sağ ve sol kanadı bozulunca merkez çember içine alınma tehlikesine girdi. Bir süre sonra sağ kanat tamamen bozularak Emir Kamaç esir düştü. Savaşın kaybedileceği artık neredeyse kesinleşince Ebu'l Fazl, Sultan Sencer'in savaş meydanından ayrılması için ısrar etti. Sultan esir düşmek üzereyken Ebu'l Fazl ordu komutasını üzerine aldı. Sencer savaş meydanından vuruşarak ayrılırken Gürhan Yehlütaşi'nin önünden geçmiş ve tarihe şu sözleri düşmüştü. Kaçan ile savaşmak caiz değildir. Çünkü canından bıkmıştır. Ölünceye kadar savaşır. Öyle olunca fırsat bulup bize galip gelebilir.
Nitekim Ebul Fazl Nasr da esir düşünce savaşı Karahitaylar kazandı. Bu savaşta en az 30 bin Selçuklu askerinin şehit olduğu bilinmektedir. Nitekim Sencer ilk olarak Tirmiz'e, 14 Eylül'de de Belh'e ulaşmayı başardı.